Arkadaşlar selamlar. Bugün size seviye seviye T Y T adına tam altmış yedi adet kaynak önerisi yapacağım. Bütün branşlar, bütün dersler, bütün kısımlar, geometrisi, matematiği, işte Türkçesi, fen dersleri, sosyal dersleri tamamı içinde bulunacak ve bunlar seviye seviye olacak. Kaynakların zaten birçoğunu ben kendim çözdüm. Çözmediklerimi de incelediğim, sorularını gördüğüm, kalitesini bildiğim veya yani hızlı bir şekilde taradığım, gözden geçirdiğim kaynaklar. E, hepsi yani birebir uyumlu, güzel bir şekilde araştırılmış bir içerik olacak. Gayet güzel bir içerik olacak. E, yavaştan içeriğimize geçelim. Evet, şimdi Türkçe ile başlayalım. Kolaydan zora bir şekilde gidecek bu arada kaynak tavsiyeleri. İlk kitabımı ben Bilgi Sarmal olarak belirledim. Bilgi Sarmal hazırlayıcı, öğretici, güzel bir kitaptır. Daha çok yani yirmi beş netlerde, yirmi netler, yirmi beş netler yapan, Türkçe'de o seviyede netler yapan kişiler için geliştiricidir. Güzel bir kitaptır. Sonrasında Limit'i tavsiye edeyim. Limit de zaten klasik kalitesi ortada. Özellikle sözel dersler adına, T Y T adına, işte tarihte de sosyal derslerinde de zaten Limit'i çok fazla tavsiye edeceğim. Türkçe adına da Limit gayet güzeldir. Soru kalitesi de iyidir. Bilgi Sarmal'dan sonra geliştiricidir. Yani orta seviye bir kaynaktır. Sonrasında birazcık zorlayıcı ve iyi kaynaklara doğru geçelim arkadaşlar. üç dört beş yayınlarını tavsiye edeceğim sonrasında. üç dört beş yayınları da soru kalitesi zaten ortada. ÖSYM'ye bence en yakın yayınlardan bir tanesi. Hatta belki birincisidir. üç dört beş yayınları o yüzden Türkçe'de kesinlikle çözülmesi gerekenler listesinde birinci sıramda ben, benim adıma. Ondan sonrasında üç D'ye geçelim arkadaşlar. üç D'de üç dört beşten bir tık daha yukarıda. Soru zorluğu biraz daha yüksek. ÖSYM'nin birkaç tık üzerinde sorular olan ama yine çok fazla geliştirici ve çok fazla işinize yarayacak bir kitaptır. Eğer soracak olursanız hangi sırayla çözmeye başlayalım diye. Eğer siz şu anda on birinci sınıfsanız ve yeni derslere başlamışsanız e, limit üç D, şey, limit üç dört beş ve üç D şeklinde çözebilirsiniz. Ama şu anda çok vaktiniz yoksa e, ve yani on ikinci sınıfsanız ve biraz daha hızlı bir şekilde almak istiyorsanız üç dört beş ve üç D şeklinde çözebilirsiniz. Yani limiti atlayabilirsiniz. Bu şekilde Türkçe adına konuşalım. Sonrasında paragrafa geçelim arkadaşlar. Paragraf kısmında da birçok kaynak listeledim. Çünkü ben paragrafı on birinci sınıftan beri her gün yirmi beş soru çözdüğüm için sınav gününe kadar yani çok çok fazla kaynak aradım. Çok çok fazla kaynak biliyorum. O yüzden yavaştan başlayalım arkadaşlar. İlk önereceğim kaynak Arı Yayınları'nın Paragrafın Ritmi kitabı. Bu kaynak hazırlayıcıdır. Paragrafa alıştırma, işte soru tiplerini öğrenme, yeni nesilleri öğrenme, birazcık daha ÖSYM ne soruyor onları görme adına oluşturulmuş bir kaynaktır. Ondan sonra önereceğim kitap Tonguç Akademi'nin Paragrafik kitabı. Paragrafik kitabını ben ikinci olarak çözmüştüm. Ar- Arı'nın kitabından, yani paragrafın ritminden sonra çözmüştüm. Dörtlü, sekizli, on altılı, otuz ikili şeklinde giden testleri var. Ve bunlar birazcık daha problem mantığını oturttuktan sonra deneme sistemine alışma, işte problemlerde sıkılmama ve problemlerde diri kalma, yani kafanızı odaklamanızı sağlayan bir kaynak, odaklanmanızı geliştiren bir kaynak genelde. O yüzden paragrafik ikinci sırada söyleyeyim. Sonra birazcık daha seviyeyi arttıralım, Bilgi Sarmal'a geçelim. Bilgi Sarmal da benim dördüncü çözdüğüm kaynaktı galiba ama keşke üçüncü çözseydim. Yani daha böyle biraz daha şeyden sonra çözülecek, böyle alıştırmalardan sonra iyice geliştirme adım, adımına geçilecek bir kaynak Bilgi Sarmal.
Yine sorular klasik bilgi sarmalı ayarında. ÖSYM'den bir tık aşağıda bence kalite, yani zorluk olarak. Özellikle iki bin yirmi iki adına konuşuyorum. Ee, o yüzden bilgi sarmalı da önereyim size. Üçüncü olarak. Dördüncü olarak yine güzel bir kaynak Paragrafik S. Ee, paragrafiğin bir üst modeli, yani paragrafikten bir tık daha zor olan bir kaynak. Ee, bunun da sistemi yine paragrafiğe benziyor. Soru kalitesi paragrafiğe benziyor. Sadece daha uzun ve kasıntı sorular içeriyor. Yani birazcık daha zorlayıcı sorular. ÖSYM'nin belki birkaç tık üzerinde sorular içeriyor. Ondan sonra önereceğim kitap Apotemi'nin e, paragraf kitabı. Bunda yine Apotemi mantığıyla adım adım gidiyor. Yani adımlama, adımlama sistemiyle gidiyor. İşte parça parça vermişler. Mesela paragrafta anlam, işte paragrafın e, kuralları şeklinde böyle ayırmışlar. Yine Apotemi kalitesinde güzel. Maraton testlerini özellikle kesinlikle çözmenizi tavsiye ediyorum. Yani bu kitabı almasanız bile maraton testlerini yüzde yüz olarak elinize geçirin ve çözün. Sonrasında tavsiye edeceğim kitap arkadaşlar Limit'in e, paragraf kitabı. Limit'in kronometre paragraf kitabı. Bu kitapta ben çözmüştüm. Hatta ben bunu galiba dördüncü veya üç, üçüncü çözmüştüm, yani öyle hatırlıyorum. Ama bunu sonlara bırakılması gereken bir kaynak. Çünkü o zaman ben mesela bir testte sekiz soru varsa dördünü yanlış yapıyordum bu kaynakta. Zor bir kaynak. Anlaması da zor bir kaynak. Gerçekten çok da geliştirici bir kaynaktır. Yani ÖSYM'nin üzerinde bir kaynaktır. Ee, sınavların üzerinde bir kaynaktır. O yüzden bunu sonlara doğru bırakın. Ama diyorsanız ki ben en en zorunu görmek istiyorum. Yani ÖSYM'nin çok çok üzerinde sorulmayacak tipte sorular görmek istiyorum diyorsanız da Paradoks Paragrafı size tavsiye edebilirim arkadaşlar. O da Tonguç Akademi'nin bir kitabıdır. Zaten bu seri şeklinde gidiyor. Yani paragrafik, ondan sonra paragrafik S, sonra par- paradoks şeklinde gidiyor. Paradoks da bunların en babası, yani en üst seviye benim gördüğüm paragraf kaynağı. Ben bu kitabı almıştım. Son üç aya bırakmıştım bunu. Aldım ama yarısını çözdüm, sonra bıraktım çünkü artık böyle çok fazla yormaya başlamıştı. O yüzden bunu bıraktım ama bu da en zor olarak listemizde dursun en üst tepede. Sonrasında arkadaşlar dil bilgisine geçelim yavaştan. Dil bilgisinde de size ilk önereceğim kaynak Limit. Limit'in kaynağı yine kronometre bu arada. Limit kronometre dil bilgisi. Bu yine hazırlayıcı basit, basit sorulardan oluşur genelde giriş kısmı. Ufak tefek konu anlatım kısımları vardır ilk konulara girmeden önce. Ondan sonra yani soru kalitesi bellidir. Ortalama, kolay, orta seviyesinde sorulardır. Soru kalitesi yine ÖSYM'ye yakındır. İyi sorular içerir. Limit o yüzden ilk çözülebilecek kaynak. Sonrasında uzman yayınlarını tavsiye edeyim. Dil bilgisi kitabı. Uzman yayınlarının aslında ben sözel kısmını çok beğenmiyordum. Sayısal kısmı daha iyiydi. Ama dil bilgisi kitabı ayrıyeten güzel, yani güzel hazırlanmış bir kitap. O yüzden uzman yayınlarında ikinci olarak tavsiye edeyim. üç D yayınları arkadaşlar dil bilgisi kitabı. En son tavsiye edeceğim kitap dil bilgisi adına. Ee, bu kitabı ben çözdüm ve çok faydalandım. İkinci çözdüğüm dil bilgisi kitabı. Limitten sonra çözmüştüm. Ondan sonra uzmanı bir göz ucuyla taramıştım.
Yani üç D'nin dil bilgisi kitabı gerçekten çok iyi hazırlanmış. Özellikle konu anlatım kısmı çok samimi. Yani konu anlatım kısmı var. Ondan sonrasında bir etkinlik kısmı var. Yani böyle boşluk doldurma tarzı etkinlikler kısmı var. Ondan sonra test, test kısmı var. Ve güzel bir şekilde hazırlayan bir kaynak. En son kısmında da işte üç D'nin mantığının dışında bir kaynak aslında. üç D yani böyle kolay orta zor diye gider ya, testlerin içinde kolay orta zor sorular olur. Bu onun mantığının dışında bir e, kaynak olmuş. üç D'nin farklı tip bir kaynağı olmuş. Ama bunu da kesinlikle çözmenizi tavsiye ederim. Türkçe kısmını bu şekilde tamamlayalım. Yavaştan matematiğe geçelim. Evet arkadaşlar, geldik matematiğe. Çok önemli bir kısım matematik. Belki de sınavın T Y T kısmının en zor ve en önemli kısmı. O yüzden burada çok fazla kaynak listeledim. Yaklaşık on iki adet kaynak var. Problemler ve geometri hariç. Bunlarla birlikte neredeyse yirmi beş adet kaynak önereceğim size. İlk başta hemen matematik kaynaklarıyla başlayalım. İlk önereceğim kaynak Aktif'in kaynağı. Aktif Yayınları'nın matematik temel düzey kaynağı. Bu kaynak arkadaşlar sıfır olan öğrencilere dört işlemden başlayarak belli belli bir seviyeye çıkaracak kadar hazırlayacak bir kaynaktır. Ondan sonra Karekök'ün sıfır kitabı var. Karekök sıfır diye matematik adına satılıyor. Bu da yine Aktif Yayınlarıyla benzer, sıfırdan alıp dört işlemden alıp belli bir seviyeye taşıyacak bir kaynaktır. Temel düzeye getirecek bir kaynaktır. O yüzden bu iki kaynağı tavsiye ediyorum. Ama derseniz ki kolay kaynaklardan hangisi daha iyi, hangisi tercih edilebilir? Aktif Yayınları bence birazcık daha detaylı ve güzel bir şekilde hazırlanmış. E, gördüğüm öğrencilerden de gördüğüm kadarıyla. Ama Karekök'te eğer elinizde varsa da bunu da değerlendirebilirsiniz tabii, yani çok da fark etmez. Sonrasında orta seviye, kolay orta arası kaynaklara gelelim. İlk önereceğim kaynak arkadaşlar burada Bilgi Sarmal Yayınları. Bilgi Sarmal benim ilk çözdüğüm kaynak T Y T adına. Ee, ilk testleri kolay, sonlara doğru simülasyon testleriyle zorlaşan, birazcık daha böyle kalitesi artan bir kaynaktır. Ama sizi on netten alıp yirmi beş netlere taşıyacaktır. Yani böyle gidip de yirmi beşten kırka taşımasını bekleyeceğiniz bir kaynak değil. O zorluğa sahip bir kaynak değil. Bunu belirteyim. Ondan sonra tavsiye edeceğim Efesus Yayınları'nın öğrenme ve bilgi temelli sorular. Efesus Yayınları'nın kitabı gerçekten çok bilinmeyen ama çok değerli bir kitap. Aynı zamanda bu iki kısımdan oluşuyor. Yani öğrenme ve bilgi temelli, sonra geliştirme, e, geliştirme ve zor temelli olan kitap var. Zor kitabında zor kaynaklar kısmını tavsiye edeceğim. Çünkü gerçekten zor ve özgün sorular yazılmış Efesus Yayınları. İkinci olarak Efesus'u söylemiş olalım, e, öğrenme ve bilgi temelli kısmını. Ondan sonrasında üç dört beş yayınlarına geçelim. üç dört beş yayınları da zaten bildiğimiz üzere Ö S Y M'nin en yakın kitap. Belki ufak yarım tık altında, belki yarım tık üstünde. Tam o ayarda giden, soru kalitesi de sanki böyle sanki Ö S Y M'nin soru yazarları tarafından yazılmış gibi olan bir kaynaktır. Bütün kitaplarda neredeyse öyledir zaten. üç dört beş yayınları da üçüncü sırayı alsın burada zorluk olarak. Ama ben burada kesinlikle üç dört beş almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Aynı zamanda en son olarak orta seviye kaynaklarda uzmana geçelim. Zor kısma geçişte uzmanı koyalım. Uzman Yayınları'nın kitabı da arkadaşlar gayet güzeldir. Ben bu kitabı hızlı bir şekilde taramıştım. Yani zor kısımlarını, zor testlerini çözmüştüm. Ama kolay testlerinde de yani o kadar basit değil sorular. Böyle özgün sorular, yine güzel yazılmış sorular. Uzman Yayınlarında burada zor kısma geçerken son tavsiyemiz olarak verelim.
Şimdi gelelim zorlayıcı kısmı arkadaşlar. Zorlayıcı kısımda benim size önereceğim ilk kaynak orijinal. Orijinal yayınlarının kaynağı şu şekilde gidiyor. Zaten birçoğunuz mantığını biliyorsunuzdur. Sarı, mavi ve pembe testler olarak gidiyor. Ee, sarı testler basit, temel seviye. Mavi testler gerçekten güzel. ÖSYM tarzı, belki ÖSYM'nin üzerinde. Pembe testlerde çok çok zorlayıcı. Artık fazla fazlasıyla üzerinde ve senede belki birkaç tane gelebilecek tarzda sorulardan oluşan bir kısım. O yüzden orijinal yayınlarını bu şekilde açıklayalım. Ondan sonrasında metin yayınını, metin yayınlarını tavsiye edeyim arkadaşlar. Bu kaynak da benim üniversiteliyim kısmını çözdüğüm, yani zor kısmını çözdüğüm bir kaynak. Özellikle problemler kısmında inanılmaz güzel sorular vardı. Ee, O şekilde hatırlıyorum. Ve metin yayınlarında son baktığımda biraz yenilenmiş de galiba kitabı. Ekstra sorular da eklenmiş. O yüzden metin yayınları kesinlikle alınabilecek kaynaklar listesinde e, zor kısımda ikinci sırada ben, benim gözümde. Ondan sonrasında üç D yayınlarını söyleyeyim arkadaşlar. üç D zaten belli, ne olduğu belli. üç dört beşle birlikte e, gerçekten çok iyi. üç D'nin çözümlerini yapan Eyüp Bey de zaten ekstra iyi çözümler yapıyor. Ben her an, yani ufak soruyu kesinlikle çözemediyseniz eğer üç D'de kesinlikle böyle şeyden izleyin. E, Eyüp Bey'in çözümlerini izleyin. Size çok fazla katkısı olacaktır. Sizi çok geliştirecektir. E, üç D'yi söyledikten sonra hangi yayına geçelim? Puan'ın zor soru bankası var. Puan yayınlarının ilk, ilk on bin öğrencileri için hazırladığı zor sorulardan oluşan bir soru bankası var. Bu da arkadaşlar gerçekten çok yüksek derece hedefi olan arkadaşlar için uygun bir kitaptır. Bunu da biz dershanede parça parça olarak çözmüştük. Gerçekten oradan hatırlıyorum sorularını, harbiden zorlayıcı. Özellikle permütasyon kombinasyon kısmında soruları hatırlıyorum, yani çok zor olduğunu. Bu kısma kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Özellikle Puan'ın zor soru bankasını ilk on bin istiyorsanız bence kesinlikle evinizde dursun. İlk son üç aya bırakırsınız veya başka bir zamana bırakırsınız. Ama kesinlikle bu kaynağı çözün arkadaşlar. Ondan sonrasında son söyleyeceğim kaynak olarak da Efesus Yayınları'nın zorunu söyleyeyim. Efesus Yayınları'nın zor olanı artık bir, yani en üst seviyeyim, ben artık her şeyi biliyorum, ben artık şey oldum yani benim diyenler için, ben en iyiyim diyenler için olan bir kaynak. Gerçekten çok güzel soruları var Efesus Yayınları'nın zor kısmında. Gerçekten iyi hazırlanmış. Böyle soruları hepsi özgün bir şekilde yazılmış. Tane tane anlatılmış. Böyle yani şey olduğunu anlıyorsunuz arkadaşlar. Soruların çalıntı veya başka bir yerden örnek alınmadığını, direkt bir kişinin yazdığını net bir şekilde anlıyorsunuz. O yüzden matematikte de son olarak bunu söyleyeyim, bu kaynağı söyleyeyim. Şimdi yavaştan problemler ve geometri kısmına geçeceğim. Evet, geldik şimdi problemler ve geometri kısmına. Burada size ilk tavsiye edeceğim kaynak arkadaşlar problemler adına Toprak Yayınları. Toprak Yayınları'nın kitabı benim ikinci olarak çözdüğüm kitap. Ama bu ilk olarak çözülmesi gereken bir kitap bence. Çünkü soru kalitesi olsun, soru zorluğu olsun. İlk yani böyle hazırlıktan hafif hafif zorlayarak sizi geliştirecek güzel bir kaynaktır. Ondan sonrasında Okyanus Yayınları'nı tavsiye edeyim. Okyanus Yayınları da benim ilk çözdüğüm kitaptı bu aslında. Yani tam tersini çözmüşüm. Okyanus Yayınları ikinci olarak çözülebilecek. Topraktan sonra böyle seviyenizi bir tık daha arttırabileceğiniz bir kaynak. Onu da o yüzden çözmenizi tavsiye ederim. Ama diyorsanız ki ben işte çok fazla problem kaynağı çözmek istemiyorum. Zaten T Y T matematikte zaten problemler var. Bunun için şu şekilde gidebilirsiniz.
Yalnızca toprağı alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ikisinden birini tercih edecekseniz bence toprağı tercih etmeniz daha isabetli olur. Ondan sonrasında orta seviye kaynaklarda Bilgi Sarmalı ilk olarak söylemem lazım kesinlikle. Bilgi Sarmalı'nın kitabı arkadaşlar yine Bilgi Sarmalı kalitesinde, ÖSYM'nin bir tık altında güzel sorular içeren, kaliteli yazılmış. Yani belli, ne olduğu belli, yani size ne vereceği belli olan bir kaynak. Böyle çok über süper bir şey beklemenize de gerek yok. Kötü bir şey beklemenize de gerek yok. E güzel, yani randımanlı böyle iyi bir kitaptır. Bilgi Sarmalı da o yüzden sayalım. Hız ve Renk yayınlarına geçelim arkadaşlar sonra. Üzerinde böyle araba şeyi olan kaynaktan bahsediyorum. Hız ve Renk yayınlarının problem kitabı da seviye seviye geliştiriciliği bir tık daha üstte, artık zor kısmı hazırlayacak bir kaynaktır problemler adına. Bu da kesinlikle çözülebilir. Ben bu kaynağı da çözdüm. Yani kefilim yani. Hız ve Renk'in problem kitabına kefilim arkadaşlar. Çok güzel bir kitaptır. Sonrasında söyleyeceğim kitap Apotemi Yayınları'nın problem kitabı. Apotemi'nin zaten e, problemleri çok iyi. Yani adı çıkmış zaten problemler kısmının. Özellikle sondaki maraton testlerindeki sorular ekstra özenli yazılmış, ekstra sorular. Yani ÖSYM'nin belki çıkmayacak tarzda sorular. Zor sorular. O yüzden Apotemi'yi kesinlikle buraya da ekleyelim. Ondan sonrasında son tavsiye edeceğim kaynak Yektuğ Mat Hoca'nın kanalında da tanıttığı kendi kitabını söyleyeyim. YouTube Hocan kitabı, Problemler kitabı. Onu da şuraya zaten koyacağım. O kitabı da arkadaşlar bence kesinlikle çözülmesi lazım olan bir kitap. D G S'dir, ALES'tir, odur budur, yani bütün problemlerin harmanlanıp yani artık böyle e, ÖSYM'nin şifresine yani noktasına kadar analiz eden bir hocanın kitabı. O yüzden bence kesinlikle çözülmeli. En son olarak problemlerde bunu söyleyeyim. Geometri kısmına geçelim arkadaşlar. Geometride de ilk e, şeylerden başlayalım. Fasiküllerden başlayalım. Fasiküllerden gidelim. Ondan sonra kitaplara geçeriz. İlk tavsiye edeceğim kaynak fasiküllerden A C E yayınlarının fasikülleri. A C E'in fasikülleri matematikte benim ilk kullandığım, geliştirmek adına kullandığım kaynaktır. Ee, sizi sıfırdan, hiçbir şey bilmeden alır, en üst seviyelere kadar taşır. Yani beş altı net, yedi net yapacak seviyelere kadar taşır. Gerçekten iyidir A C E yayınlarının fasikülleri. Ondan sonrasında çapın fasiküllerini söyleyeyim. Çapın fasiküllerinde ben bizzat çözmedim ama inceleme fırsatım oldu. Aynı zamanda koçluk öğrencilerim de birçoğu çap fasiküllerini çözüyor. O yüzden bu kaynağa da aşinayım. Yani güzel bir kaynak olduğunu biliyorum. Konu anlatım kısmının da yani etkinlikler kısmının da iyi olduğunu biliyorum. O yüzden çap fasiküllerini de ikinci olarak tavsiye edeyim. Fasiküller kısmını kapatalım. Şimdi kitaplara geçelim. Kitaplarda arkadaşlar ilk söyleyeceğim kitap Nitelik Yayınları'nın Yeni Nesil Soru Bankası. Eğer bir fasikül çözdüyseniz, işte geometrinizin oturduğunu düşünüyorsanız, altı yedi net aralığında yapmaya başladıysanız ve netlerinizi biraz daha arttırmak istiyorsanız Nitelik Yayınları'nın kitabını kesinlikle çözün. Özellikle yeni nesil soruları, katlama soruları, çizme soruları çok çok iyi yazılmıştır. Nitelik Yayınları'nı burada tavsiye ederim. Ondan sonrasında yine üç dört beş yayınları. Bu sene Kenan Karahoca çözümlerini yapıyor galiba üç dört beş yayınlarının. O yüzden üç dört beşte buradan söyleyeyim.
Yine belli kalitede, yani üç dört beş kalitesinde bir kaynak. Her üç dört beşin olduğu gibi üst seviye bir kaynak. üç dört beşte burada listemizde olsun. Sonrasında zor seviye, üst, daha üst, bunların da bir üstü kaynaklara geçelim. İlk söyleyeceğim kaynak üç D'nin T Y T ve A Y T e, geometri kitapları. Özellikle A Y T kitabı, yani çözmeden bir ilk bine girecek bir kişinin çözmemiş olma ihtimali çok düşük. Yani ilk bine girmiş bir kişi kesinlikle çözmüştür. Ben de çözdüm zaten bu kaynağı. Yani çok çok iyi. Çözümleri de çok çok iyi. YouTube, e, soru çözümleri de çok çok iyi. Yani soruların kalitesi çok çok iyi. Özellikle son o kırmızı testlerdeki son o kırmızı sorular inanılmaz iyi. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. O yüzden kesinlikle üç D'yi çözün geometri adına. Ondan sonrasında son olarak söyleyeceğim kaynak orijinal. Orijinalde arkadaşlar çok fazla soru var içerisinde. Çok fazla soru tipi var. Bu da böyle aslında ilk alınacak, ilk alınabilecek kaynaklardan da bir tanesi. Çünkü sarı testleri basit, mavi testleri orta zor, pembe testleri zor şeklinde gidiyor yine aynı sistemle. O yüzden orijinalinde çözülmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Şimdi orijinal, bunun da tavsiyesini verdik. Yavaştan sosyal kısma doğru geçelim arkadaşlar. Bakalım. İlk önereceğim e, sosyal notu olan kaynak Limit'in el kitapları. Limit'in el kitapları dediğim yani ne? Tarih kitabı. Ondan sonrasında coğrafya kitabını kesinlikle alın. Coğrafya kitabı zaten birinci sırada almanız gerekenler arasında. Ondan sonra felsefe din karışık yani notlar içeren kitabı. E, Limit'in el kitabını almanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda Apotomi'nin notlarının olduğu, Apotomi'nin sosyal notlarının olduğu bir kitap var. O kitap da gayet güzeldir. Ben bu kitabı aldım ama e, tarih hariç çok faydalanmadım. Yani tarihi oradan baktım. Geri kalanını limitten ilerlettim. O yüzden e, notlar olarak bu kısımları tavsiye edeyim. Tabii kanal tavsiyesi yapacağım zaman da e, kanallarla entegre bir şekilde e, kitapları tavsiye ediyorum. Yani kanalların anlattığı, kanalların üzerinde durduğu kitapları tavsiye ediyorum genelde. O yüzden kanal tavsiyesi yaptığım zaman da sosyal kısmına daha derin bir şekilde değineceğim. E, sonrasında branş branş değinelim arkadaşlar. Tarih, coğrafya, felsefe ve din kültürü diye değinelim. Tarihte benim çözdüğüm bir tane kaynak var. Bilgi Sarmal'ın kitabı. Bilgi Sarmal'ın kitabı arkadaşlar güzeldi, hazırlayıcıydı, yani daha öğreticiydi. Tarihte zaten çok yapmanız gerektiren bir şey yok. Yani beş tane soru var. Bir tane kitap bitirseniz yeterli. Ee, Bilgi Sarmal'ı çözmüştüm ben. Hızlı hızlı çözmüştüm zaten. Onda böyle e, yani böyle süper inceleye inceleye detaylı çözmemiştim. Daha çok hızlı bir şekilde çözmüştüm. Sonrasında bir kaynak daha önereyim. Limit'in kitabı. Bunu da eşit ağırlıkçı arkadaşlar için önereyim. Çünkü Limit'in içerisinde hem T Y T, A Y T karışık bir şekilde var. Mesela limit kalitesinde olduğu için sözel kısımları Limit'in çok iyidir. Bu kaynakta kesinlikle çözülebilir. Sonrasında coğrafyaya geçelim arkadaşlar. Coğrafyada benim çözdüğüm iki tane kaynak var. Limit ve üç dört beş. E, Limit yayınlarının kitabı gerçekten yine limit kalitesinde, sözel e, kısımlarda zaten limit çok iyidir. E, Limit kalitesinde güzel bir kaynaktır. Özellikle e, Limit El kitabıyla bu kitap çok entegre bir şekildedir. Yani Limit'in test kitabı ve el kitabı ikisi beraber çok güzel combo yaparsınız, yani uyum yakalarsınız. Aynı zamanda bir tane daha kaynak tavsiye edeyim çözdüklerimden. üç dört beş yayınlarından coğrafya kitabı. Yani bu kitapta yine Limit kalitesinde, hatta bence limitten bir tık daha kaliteli, yani daha özgün, daha böyle yeni nesil sorular, ÖSYM'nin sormayı sevdiği tarz sorular var. üç dört beş yayınlarında çözebilirsiniz. Ben bunu üç dört beş yayınları böyle bir gözüyle tarayarak çözmüştüm. Yani böyle seçe seçe çözmüştüm, hızlı çözmüştüm. O yüzden üç dört beş yayınlarını tavsiye edeyim. Felsefeye geldik arkadaşlar. Felsefe adına benim hocamın ders, video ders defteri çok güzel bir şekilde gider. Aynı zamanda büyük bir çoğunluğu, büyük çoğunluğunuz felsefe dersleri daha hiç görmedi. Yani felsefeyi YouTube'dan ilerleteceksiniz. O yüzden buradan da YouTube'da kanal tavsiyesini de vermiş olayım. Can Könen'in kanalından giderek benim hocamın da e, video ders defterlerini kullanarak çok güzel bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Aynı zamanda da üç D'nin arkalı önlü kitabı var. Arkasında e, felsefe var, önünde din kültürü var mesela. Arkalı önlü bir kitap. Bunu da fotoğrafını şu kısma koyarım. O kaynakta, o kaynağı alarak hem din kültürünü hem e, felsefeyi halledebilirsiniz. Ben o kitabı da çözmüştüm. Gayet iyi bir kitaptır. Son olarak zaten din kültüründe de kitabı tavsiyemi verdim. üç D'nin kitabı, arkalı önlü kitabı. O hem felsefe için hem din kültürü için kullanılabilecek güzel bir kitaptır. Sosyal kısmı tavsiyemizi de bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi fen kısmına geçiyoruz. Fende ilk başlayacağımız yer fizik. E, Fizikten ilk önereceğim kitap da Ertan Sinan Şahin'in serisi. Yani birinci kitap, ikinci kitap şeklinde giden serisi. Burada tüm fiziği öğrenmek ve eğlenceli bir şekilde öğrenmek, aynı zamanda güzel bir anlatımla öğrenmek istiyorsanız alabileceğiniz bir kitaptır. Ertan Sinan Şahin, Şahin, Şahin de zaten adını duyurmuş. Artık belli bir seviyeye gelmiş bir hocadır. Denemeleri de çok iyidir. Deneme tavsiyesi videomda ondan da bahsedeceğim kesinlikle. Ama şu anda kitap tavsiyesi yaptığımız için Ertan Sinan Şahin'in kitaplarını ilk olarak söyleyeyim. Ee, ikinci olarak söyleyeceğim de çap fasikülleri, çapın T Y T fasikülleri. Bu da gayet güzeldir, öğreticidir. Ben burada optik ve dalgaları çözmüştüm. Aynı zamanda bir de basıncı çözmüştüm. Ee, bunlar gerçekten yani hazırlayıcıdır, geliştiricidir. Konuları iyice oturtmanızı sağlayacak kitaplardır. Çözülebilir. Ondan sonrasında artık birebir olarak kitaplara geçersek üç dört beş yayınlarının T Y T fizik kitabını ilk olarak tavsiye edeyim. üç dört beş yayınları yine aynı kalitesinde T Y T fizikte de soruları ÖSYM tarzında. Yani bu kitabı çözseniz bayağı bir ilerleme kat edersiniz. Ee, aynı seviyede olan bir kitap daha tavsiye edeyim size. Bilgi Sarmal. üç dört beşte Bilgi Sarmal bence T Y T fizik adına aynı seviyede. Normalde ben üç dört beşi bir tık daha yukarıda gördüm. Ama Bilgi Sarmal T Y T fizikte bu eksiğini kapatmış ve T Y T fizikte bir şey üç dört beşi yakalamış bence zorluk anlamında. Bilgi Sarmal da kesinlikle çözülebilecek bir kaynaktır. Birazcık daha hafif daha klasiktir. Yani üç dört beş daha cafcaflı, renkli renklidir. Bilgi Sarmal biraz daha klasiktir. Ee, bu şekilde orta seviye kaynak önerimizi de yapalım. Ondan sonrasında zor seviye kaynaklara geçelim arkadaşlar T Y T fizikte. İlk önereceğim kaynak üç D. Yani üç D'yi zor demek aslında doğru olmaz. Çok böyle renkli renklidir ve ÖSYM ayrıdır. O yüzden belki birazcık farklı gelebilir sizlere. Ama üç D'yi burada söyleyeyim. Güzel bir kitaptır yine üç D kalitesindedir. Ee, soru çözümleri de gayet iyidir.
Ondan sonra Kara Ağacı söyleyeyim en son. Yani en üst seviye, en uç seviye, artık ben Nirvana'yı görmek istiyorum diyenler için. Kara Ağaç'ın e, T Y T fizik kitabını kesinlikle çözebilirsiniz. A Y T kaynak tavsiyeleri yapacağım zaman da Kara Ağaç'ın A Y T fizik kitabını da önereceğim kesinlikle. Onu ben ama en son çözmüştüm. Yani iyi ki en son çözmüşüm zaten. Yani zorlama sorular var. Yani bazı sorular anlam kapalılığı falan var ama enteresan bir kitaptır. T Y T'si de enteresandır. Çözülebilir. Bunu da ekleyeyim. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi kimya kısmına geçelim. Kimyada ilk önereceğim kaynak benim hocamın kaynağı. Bu hem video, videolarla uyumlu olmasından dolayı hem de Görkem Şahin'in güzel anlatımıyla destekli olmasından dolayı öneriyorum. Benim hocam birinci sırada önerimdir. İkinci sırada Palme. Palme'de yine konu anlatım kısmı var yan kısımlarında. Aynı zamanda soru içerikleri de güzeldir. Yani size böyle beş altı net getirecek, yedi sorunun beş altısını yaptırtacak seviyeye getirecek bir kaynaktır. Ondan sonrasındakilerden dört tane kaynak söyleyeceğim. Bu dört tanesinden bir tanesini seçebilirsiniz. Yani o seçim size kalmış. Benim tabii kendi naçizane önerim olacak ama dördünden birini seçebilirsiniz. Söyleyeceklerim sırasıyla Aydın, üç D, üç dört beş ve Orbital. Bunları şuraya da koyacağım zaten. Yani beğendiğinizi alın. Aynı seviyede kaynaklar. Ama benim naçizane tavsiyem üç dört beş veya Aydın'dan birini alın. Yani benim naçizane tavsiyem tabii ki. Elinizde bunlardan birisi varsa kesinlikle devam edebilirsiniz. Aralarınızdan çok çok ufak, belki sıfır virgül bir, bir puanlık fark vardır. O yüzden yani söyleyeceklerim bu kadar olsun. üç dört beş ve Aydın ama bir tık daha önde bence. E, kimya adına da bunları söyleyeyim. E, şimdi biyolojiye geçelim arkadaşlar. Biyolojide de söyleyeceğim ilk kaynak Fundamentals'in güzel bir kitabı var. Aynı, aynı zamanda konu, konu anlatımı da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yani test kısımları da zordu. Konu anlatım kısmı da detaylıydı. O yüzden bunu çözebilirsiniz. Aynı zamanda videolarda karekod desteği var kitabın içerisinde. Okutup direkt videolara gidebilirsiniz. Ee, yani konu anlatımla beraber götürebileceğiniz güzel bir kitaptır. Sonrasında söyleyeceğim kitap Palme'nin kitabı yine. Palme burada aynı seviyede. Palme'nin T Y T kısmı güzeldir, T Y T fen kısmı. Palme yine çözülebilecek bir kitap. İkinci sırada bunu söyleyeyim. Ondan sonrasında zaruri olmamakla birlikte iki tane daha kitap söyleyeceğim. Bunların ilki üç dört beş, diğeri Apotemi. Apotemi'nin kitabı biraz daha benim gözümde önde ama üç dört beş de yine her zamanki kalitesinde üç dört beş çözülebilir. İkisinden birini tercih etmenizi e, tavsiye ederim. Yani bu size kalmış. Elinizde bir tanesi varsa yine devam edebilirsiniz. Ama Apotemi bence bir tık daha yine önde. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün kaynak tavsiyelerimizi yaptık T Y T adına. Bunun A Y T'si de gelecek, denemeler kısmında gelecek. Özellikle denemeler kısmı çok yoğun bir şekilde gelecek. Çünkü ben çok fazla branş denemesi çözdüm, e, bireysel deneme çözdüm. O yüzden şu anda e, bu söylediğim kaynaklar gayet yeterli arkadaşlar. Onun haricindeki kaynakları da tabii ki de tavsiye edebilirdik. Ama benim gözüme en çok çarpan kitaplar bunlardı. Bundan sonrasında dediğim gibi A Y T kısmı, denemeler ve kanal tavsiyeleri de gelecek. E, şimdilik bu videoyla sonlandıralım arkadaşlar. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Bana destek olmak için de abone olursanız, videoyu beğenirseniz, kanalı paylaşırsanız çok güzel olur. Bana çok güzel destek olmuş olursunuz. Görüşürüz diyorum arkadaşlar. Kanaldaki bu arada içeriklere de göz atmayı unutmayın. Denemelerdir, soru çözümleridir. Hepsinin faydalı olduğunu düşünüyorum. Allah'a emanet, iyi çalışmalar.